Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte tabii yine bin kupa Mortis yapmaya çalışacağız. Direkt süper açmakla başlıyorum. Oyna kanka. Yalnız arkadaşıma dedim oyna kanka dedim ya. Aslında kanka ben, ben size arkadaşlar diyorum. Size de demiş oluyor. Neyse. Şaka, şaka yapmıyorum. Uy, adam iyi taktik yapmış. Mortis çağırıp beni öldürüyor.
Welcome to your eternal slumber.
Orada Thanos mu diye bana diyor. Çok iyi. İlk gol attık, ilk gol attık. Arkadaşlar bir sürü video atmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Nasıl yedi? O ne? Kanka üç kişi yani. Bazen nedense ben alıyorum da yani. Size yani. Ya siz nasıl çıkabiliyorsunuz ya kardeşim? Böyle bir şey mi var kardeşim? Lan sen nereye gidiyorsun ha? Aman. Lan pardon arkadaşlar. Pardon. Lan ne oluyor? Aman de. Golü çektim. Gol. Hadi bakayım. Dönüyor. Tamam. Arkadaşlar bir yenerek bir yenerek bir kupa kârda kalıyorum. Bu yılda böyle altmış kupa falan yapıyorum. Ya. Abi. Aman.
Hadi. Kötü yaptık onu. Son anda. Bir saniye. Ben ses kısmayı unuttum. Ama yine de bu videoyu yükleyeceğim. Hadi çok iyiyiz. Arkadaşlar iyi devam ediyor. Kanka geliyor musun sen?
Hayır kanka.
Bin kupa karakteri. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen devam edelim şöyle. Oo, oo, o kostüm ne bizimkinin? Ah be, keşke diğer tarafa daha rahattı. Beni koruyor abi. Beni koruyor abim. Hadi benim abim be. Bibi kız değil mi? <laughs> Nasıl lan? Sıkıntı no. Sıkıntı no. Tam ulti kastık, ulti kastık. Ulti kastık, hiç sıkıntı yok. Oh be, ona da yes. Gandık.
Yumruk vurdum. Kanka.
Çok yanlış bir hareket yaptım. Ne kanka, videodayım.
Senin niye yapmıyorsun? Niye yapıyorsun?
Oo.
Ben birazdan eve gideceğim.
Tamam kanka.
Abime söyleyeceğim ki e, benim diyeceğim ki
Kanka ne diyorsun ya videoda?
ben
Bana bak bana.
Videoya başladım.
Sen
Baba.
no no bye bye. Tamam. No bye bye ne demek?
Arkadaşlar siz boş verin.
Yani gitmiyorsun demek. Tamam.
tamam.
Hadi otur.
Kanka.
Oy. Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben belki kendime canlı kart açabilirim sen yokken.
Oy.
Poyraz'la birlikte.
O canlı kayıt değil.
Şimdi seninki var. Ben de bir kere kendiminkini açtım.
Aynen canlı kayıt açarsın. Canlı yayın. Arkadaşlar canlı yayın demiyor bu arada. Şey diyor böyle. Şey var ya şey video diyor herhalde. Video mu?
He?
Video olmaz ki.
Hani sen bir kere.
Kanka gözüktü. Gözüktü Mortis sonunda. Aa.
Kanka.
Uzun süre sonra Mortis'i bin kupaya çok az kaldı.
Lan yapma yapma.
Arkadaşlar. Çok iyiyiz. Bu maçı yenersek çok sevinirim.
Dur ben de onun. Kanka onun ismi ne? Hani bir kere bana yüklettin, onun ismi ne?
<laughs> Gol attık diye. Çok iyiyiz.
Kağıt,
Gol. Abi bin kupaya gidiyoruz.
kağıt açmak nasıl? Bilmiyorum. Bir şey yapabileceğim.
Çok iyi gol değil.
Hayır, açmak nasıl?
Kanka ne diyorsun? Videodayım. Yes, helal lan. Hadi arkadaşlar.
Oldu. Neyse görüşürüz. Kanka.
Poyrazlara gidersen beni de çağır.
Ne?
Poyrazlara gidersen beni de çağır.
Oğlum, ben, ben başka bir oyun oynuyorsun. Ben başka bir oyun oynamaya giderim evde.
Kanka Poyrazlara gidersen beni de çağır diyorum.
Oğlum gitmeyelim, gitmeyelim.
Tamam gidersen çağır işte.
Allah çarpsın.
Tamam kanka tamam gidersen diyorum. Arkadaşlar son tur. Arkadaşlar Mortis'i son tur elli ranka.
Eskiden bana bir hareket yaparlardı. O zaman böyle top arabası
Arkadaşlar Mortis'i son tur elli ranka.
Ama madencim de doğmasını bekliyorum şu anda.
Yemin et. Yemin ederim Allah çarpsın.
Hazır mısınız? Önden top arabası, arkasında duvar yapacağım.
Amen de.
Sonra madenci.
Aa, yanlış yaptım.
Çok güzel tahmin.
Gol.
Prenses basabilir, o yüzden top bastım.
Oğlum çok iyiyiz. Fatih sesini kıs.
Biraz geç olmadı mı ya? Oradan topu gördükten beş tane sonra.
Sakin. Tamam çok iyiyiz.
Arkadaşlar elli rank olmak istiyorum. Son son tur ve son gol. Çok istiyorum elli rank olmak. Gol mü? Abi lütfen gol de. Gol. <laughs> elli rank.
Gösterdim. dokuz yüz doksan bir kupa.
elli rank ama. Çok iyi.
Oğlum bin kupa yok.
Arkadaşlar son tur. Son tur, son tur, son tur. Başladım o sırada. Arkadaşlar bir tane karakter yapmıştım Buzz Lightyear, ona bin altı kupa düşmüştüm sonra. Şimdi bunu bin kupa yapıp bırakmak istiyorum ama çok sıkıntı karşı. Abi çok istiyorum bin kupa. Attılar, çok sinirliyim şu an. Ben gerçekten çok sinirliyim. Arkadaşlar gol yemek istemiyorum.
Kimse istemez zaten.
Arkadaşlar uzaklaştırır inşallah bizimki, tamam. Aldım. Ve gol mü? Gol arkadaşlar. Arkadaşlar. Gol gol. Son son arkadaşlar son. Ben paylaşmayı öğrendim. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu paylaşacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı da biliyorum. Abimden yine de yardım istemeyeceğim.
Ya oğlum ya.
Vallahi artık öyle.
Oğlum böyle şeyler söyleme, saçma sapan videolar.
Neyse arkadaşlar. Yani burada
Arkadaşlar bugünlük görüşürüz. Hedefim, hedef bin kupa Mortis'ti.
hedef.
Başardık. Videoda bu kadar olsun.
Herkese bay bay.